Yaz sezonu başladı, ünlü güzellerin poz savaşları kızıştı. İşte ünlü güzellerin muhteşem pozları.
Bensu Soralı ve tatlı köpeği Bruno. Songül Öden'in rengarenk yaz paylaşımı. Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel'in dergi pozları. Haftanın pozlarına rengarenk cıvıl cıvıl yaz paylaşımlarıyla start veriyoruz. Tuvana Türkay mavi bikinisiyle çok formda gözüküyor. Yoga yaparken yaptığı paylaşımsa büyük beğeni aldı.
Up, up, be my waitress. No, we not in love, so let's make it. Tequila and
Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel bir dergi için verdikleri yaz pozlarında son derece keyifliler. Oyuncu Nesrin Cavadzade ise verdiği yaz pozlarında son derece cool. Bir başka güzel oyuncu Alina Boz kırmızı çantası ve kot kıyafetiyle son derece şık. Bige Önal'ın yaz pozları, denizin mavisi ve doğanın yeşiliyle keyifli bir kare çıkmış ortaya. Bir başka renkli cıvıl cıvıl yaz paylaşımı ise şarkıcı Öykü Gürman'dan. Şarkıcı Zinet Salih'in havuz pozları ise oldukça iddialı. Ünlü şarkıcı son derecede keyifli fotoğraf karelerinde. Demet Şener'in işte huzur budur dedirten yaz kareleri. İşte Nurgül Yeşilçay'ın yaz karesi. Yeşilçay fotoğrafı Rus hatunları görünce hırs yaptım, göbek möbek gidecek notuyla paylaşmış.